Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDaay Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim en son kazayla dost kuvvetlerine ateş ettik. Friendly Fire oldu. Ve o kuvvetleri kurtarmak için Rangers'ları, yani bizleri göreve yolladılar. Şimdi biz de indirme timinin bir parçasıyız. Ranger'larla birlikte hızlı bir şekilde görev yerimize gidiyoruz. 4 kişilik mangamızla birlikte aramızda bir tane işte bir şeyimiz var. Çavuşumuz herhalde var. Çavuş olduğunu tahmin ediyorum. Teğmen falan da olabilir.
Who's that? Do they have weapons? Oh, that Taliban. Shit! Take him out!
Ne güzel silahımız var lan.
Go, go, go!
Bu silah fenaymış ha. Gece görüşümüz yok. Başka hangi silahlar var? Şu var. Pompalı var. Bu var. Ha, sniper mı bu? Yo, değil.
Right low!
Tam bir şey, heavy gunner'ız. Yani ağır şey taşıyan bir elemanız. Ups, kafadan yedi. Vay, güzel öldü. Ne oluyor lan?
Let's move up!
Uf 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 uf, fena yiyoruz kurşunu. Şuradan vuruyoruz.
Reloading!
<laughs> Ha, bir tane daha var.
Adams, Hernandez, flank right! We're up, Adams! Move fast!
Bunda kurşun değiştirmesi çok uzun sürüyor ya.
Go, go, go!
Abi boynundan kurşun yedi. Ateş etmeye devam ediyor. Tam bir savaşçı.
Fuck, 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 fuck! Come on!
Geliyoruz kanka, acele etme. Sakin ol. Allah, bomba.
You got him!
Toz toprak içinde mücadele içindeyiz ha.
He's up on the left.
Bu dağlık arazilerde çatışmalar bitmez. Uf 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 uf, fena kurşun yiyorum.
Shit, we're taking a lot of fire.
Fena kurşun yiyorum. Bu kısım iyiymiş ha. Harbiden o savaş atmosferini yaşatıyor. Keşke daha önceki de böyle olsaydı. Yani daha önceki bölümlerde böyle. Aha, bir tane daha şurada var. O öldü mü acaba?
They're falling back! I see him! Come on, move fast!
Güzel yere bomba Attı. Ölmüştür o.
We're moving through the wadi to high ground. Gotta reload. Sergeant, they can't advance. Heavy MG fire from the hill. We gotta keep going.
Oho, ses çok iyi. Vup diye zup diye bir ses geliyor. O çok hoşuma gidiyor.
Clear!
Yani diyor ki kurşunun saplandı kardeş.
Rally up!
It's not over yet.
Ne huası lan?
2 o'clock is pass.
Beni bekleyin oğlum. Yine koşamıyorum. Koşma niye yasak ya?
This is gonna get worse.
Niye koşma yasak abi?
Before it gets better, Hernandez.
He, öyle bir yerde değiliz diyor.
Can always go right and into Pakistan.
We'll be going there soon enough. For now, we go this way.
Bunlar Pakistan'a gitmek istiyor galiba.
Let's move.
Yakında gideriz kardeş diyor diğeri de. Şu şeymiş. SGT dediğine göre teğmen mi oluyor? Sergeant neydi ya? Teğmendi galiba. Öyle bir şey olsa gerek. Şu neymiş? Bakayım.
Shit, look at this.
Kaptan diyor.
Not good.
Kaptan onun bir üstü değil mi ya?
It's good, Hernandez. At least we're gonna make it farther than the Russians did.
Bu teknik şey teğmen. Levazım subayı gibi bir şey galiba. Şu normal teğmen, bu da kaptan. Yüzbaşı mı acaba? Bunlar üst seviye yani rütbeli askerler, subaylar.
All right, gents, here's the deal. We gotta take out that Dishka position or our guys are gonna bleed to death.
Operasyona çıkan paralı askerler.
It's gonna be at the far end of that village. No friendlies here. If it moves, kill it.
Roger.
Yani şimdi sallıyorum abi. Bildiğimden değil. Son şey demeyin. Abi Amerikan ordusunda öyle bir sistem yok. Aslında şöyle şöyledir gibi bir şey diyebilirsiniz.
Take them out!
Bunlar niye üzerimize koşuyor mal gibi?
In the window!
Oha! Kim sıkıyor lan? Kan içinde kaldık.
All clear!
Ekranımız kan oldu, kan oldu Tayfun.
Advancing!
İndirin onu. İndirdiler. Geldim Pampa.
We've got targets on the right!
Sağ tarafta bir tane hedef var diyor. Oo. Bunlar adamların evleri lan burası. Biz adamların evlerine gelmişiz. Tabii kadın çocuk koymamaları ilginç. Normalde böyle bir köyde olurdu ama ortam gerileceği için böyle bir şey koyduklarında yüce Amerikan askerleri kötü göstereceği için koymamışlar.
Come on, let's keep moving. Going inside.
Mesela daha gerçekçi olması isteselerdi
2.
Contact!
indir indir. Heh, tamam.
Left!
Etrafa ağlaşan kadın çocuklar koymaları lazımdı. Babalarının yanında, abilerinin yanında öldüğünü görüp ağlayan, travma geçen çocuklar olması lazımdı ama koymamışlar.
Clear up here! Contact! We got two more!
Ne oluyor lan? Aa! Hiç beklemediğim yerden şeyler çıkıyor, düşmanlar çıkıyor.
Multiple targets! Watch the
Corners! They were waiting for us. Tango down! He's down!
Yazık lan.
Going left!
Adamların köylerine girdik. Adamları delik deşik ediyoruz değil mi? Olacak iş değil.
We got two!
Nereden kurşun lan ben? Abi her yerden kurşun geliyor.
Enemy down!
Ha, el bombası attılar. Sıkıyorlar ama görmüyorum. Ha, gördüm.
He's down!
Birini indirdik. Ops, yanlış yere gidiyoruz.
Are we clear? Clear over here.
Yalnız bu bölüm çok iyiymiş lan.
All clear!
Baksana çamaşırlar falan asılı.
All right, form on me.
Bu çamaşırı bu adamlar asmadığına göre burada aileler de olması lazım.
Ready to move up. Keep your eyes open.
Ama demiş ki oyun yapımcıları, kardeş bizi riske sokmayın.
Got another door. Get in position. That Dishka's still going strong.
Öyle şey koyarsak tartışmalar çıkar.
Let's move.
Onun için biz adam adama kapıştıralım.
Check your mags. This ain't gonna get easier. Come on, let's keep moving.
Kırsanıza la kapıyı.
3, 2, 1.
Clear right!
Clear left.
Aha, el bombası.
All clear.
Oo, cephaneliğe girdik.
Jesus, look at all this ordnance. These guys aren't just passing through.
Nope, there's enough ammo here for days.
Ruslardan kalma bunlar galiba.
Great.
Bardaktaki su bitti.
Yeah, that gun in that firing position would rip a Chinook apart.
Diğer bardakta devam.
It's not gonna stop by itself. Let's finish it.
Come on, clock's ticking. Let's go. Hernandez, watch your six.
Adamın kıyafetleri iyiymiş ya, baksana. Bacak kısmında bandajlarla şeyler var.
Eagles! We got air!
Neyi bekliyoruz kardeş? Ateş de edemiyoruz. Bir şey mi yapmam lazım benim acaba? Ne görev? Clear hut. Tamam.
Get over here. Ibarra, call in that CAS.
Heh, burada durmam gerekiyormuş.
Boss man, Bravo 1-6, requesting air support.
Hava desteği istiyoruz şimdi.
It is a prepared position, dug in and occupied by substantial enemy force with AAA.
İkinci Dünya Savaşı'ndan beri adamların sistem hiç değişmiyor. Piyade ilerliyor.
Be advised, friendlies are 150 meters south.
Takıldıkları yerlerde hava desteği istiyorlar. Hava saldırısı yapılıyor. Hava savunma sistemleri varsa düşmanın. Hani Nazi Almanya'sından tut da Afganlara kadar hepsinde aynı muhabbet.
Roger that, boss man.
Yer ekibi yani kara ekibi hava savunmalarını indiriyor.
Stand by for my go. Bravo 1-6 out. That's inside danger close. We gotta get red phosphorus on that target or those eagles will kill us too.
Sonra şeyler girip yok ediyor.
Ibarra, give me the RP.
That MG is dug in and well manned. Adams, I want sustained fire from you on that position. Suppress that thing with your saw, and we can pop smoke. The F-15s will finish it off. Just keep it under fire, hooah?
Tamam kardeş, gidelim.
Let's rock.
Contact!
Oğlum bu ne?
Find some cover!
Heads down! Keep your heads down!
Magazine!
Gotta move up! Adams, hold your position! Get us some fire on that thing!
Uf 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 uf, fena burası. Burası fena.
Stay low! We move together! Pressure on that dish, Adam!
Yok abi, onları vuramıyoruz. Yanlarına gitmemiz lazım.
Adams, find some cover! Heads down! Keep your heads down! Adams, fall back!
Bizimkiler nerede lan?
Tango's on your two!
Find some cover!
Hadi. Ne atıyorduk? Bombayı nasıl atıyorduk lan? Bombayı nasıl atıyorduk abi? Heh.
Adams, find some cover!
Patla.
My cover's breaking up!
Patla.
Adams, hold the cover until we get closer.
Niye patlatamıyoruz lan bunu?
Adams, fall back!
Geri gel diyor bana. Geliyorum.
Adams, we move together!
Tamam kardeş, geliyorum.
High right!
Get down, get down!
Find some cover!
Saklanacak bir yer bul dediler bana. Saklandım.
Adams, fall back!
Geldim pampa. Heh. Daha ne kadar geri gideyim?
Changing mags!
Neyi değiştireyim?
12 o'clock! Shit, 12 o'clock!
12 yönde diyor.
Cover me!
Keep it up, Adams! Ah! Heads down! Keep your heads down!
Bu taraftan mı gitmemizi istiyor?
Changing mags!
He, şuradan gideceğiz galiba.
Cover me! Adams, we move together!
Ne yapmam gerektiğine dair çok bir fikrim yok şu an.
My cover's breaking up! Way to go, Dante! That's it! Hell yeah! I'm moving up! Adams, keep firing! Sideline, get behind that wall!
Abi. Ya bu niye ölmüyor kardeş la? Buradan gidecek bir yer var mı? Yok.
Changing mags!
Şu an ne olduğuna dair pek bir fikrim yok. Şu binaya mı gireceğiz acaba? He. Abi bu ne? Taşları parçaladı lan adam.
Heads down! Keep your heads down!
He, ekibimizle birlikte ilerleyeceğiz abi. Ekip kendi tek başımıza ilerlememize izin vermiyor.
Cover me! 12 o'clock! Stay low!
Bu ne oğlum? Taş kalmadı lan.
My cover's breaking up! We need more fire on that Diska, Adams! Changing mags! Got one! Heads down! Keep your heads down!
Kardeş niye ilerlemiyorsunuz ya?
Changing mags!
Uy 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 uy.
Bu daha ne kadar sürecek böyle? Biz bir şey yanlış yapıyoruz ama neyi acaba? Olmuyor abi. Biz neyi yanlış yapıyoruz abi? Niye ilerleyemiyoruz? Şu kapıdan mı geçeceğiz acaba? Dur bakayım.
My cover's breaking up!
La oğlum ilerlesenize.
Cover me! Use the ammo you got.
Tango down. My right! Gotta reload. Got one!
Tango's on your two!
Kardeş biz bir şey yanlış yapıyoruz la. Şuradan mı gireceğiz acaba? Oy. Buradan da giremiyoruz.
Changing mags! Tango down! High right! High right! Losing this wall!
Şu an var ya tüm konsantrasyonum bitmiş durumda. Ya ne yapacağımı anlamadım. İlerlemiyor oyun. La tamam kardeş hadi gidelim la.
Way to go, Dante! That's it! Great job, Adams! Move up, Hernandez! Advancing! More fire, Adams! More fire! Tango's on your two! Keep it up, Adams! Nice going, Dante! Don't stop! We're moving up! Go, go, go! High right! High right!
Koruma ateşi açmam gerekiyormuş.
He's down! Changing mags!
Patterson, throw it! Throw it! Move, move, move! RP out!
Sonunda be.
Mothman, Bravo 1-6!
Roger that.
Noble 3-5, target is a prepared position with Triple A. Lots of bad guys. Adams, suppress! Hernandez, fall back! Noble 3-5, continue. Mark is on the deck. Gotta reload. Noble 3-5, cleared hot. Get down!
Ay, sonunda.
Yeah, that's it!
Oğlum koruma ateşi yapacağım hiç aklıma gelmemişti ya. Gelse zaten yapardık yani. Öylesine salladım biliyor musun kurşunu?
Holy shit!
Baktım adam eğiliyor. Tamam dedim, buradan devam ederiz. Of. Biraz gergin bir bölümdü. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Operasyon tam gaz devam ediyor. Şimdilik bu kadar. Bay bay.